Evet arkadaşlar, bugün anne babama ceviz ekeceğim. Kardeşim, ben, annem, babam. Ve önce kardeşimin kendinden var. Kardeşimin cevizi.
Kardeşinin adı ne?
Sütlaç.
Sen Sütlaç ismini mi verdin kardeşine? Tamam.
Şimdi kendiminkinde sıra.
Bunu benim için mi dikiyorsun?
Evet.
Benim cevizim diğerlerinden büyük mü yoksa?
Evet.
Baba cevizleri büyük olur değil mi?
Evet. Ama o büyük büyük cevizi yemiştik.
Evet, yanlışlıkla kırdık, biz de onu yedik. Aslında büyük cevizimiz iki taneydi değil mi?
Evet. Oradan bir tane babamız olduğu için onu yedik.
Evet.
Ceviziniz varsa siz de yapın. Tamam mı?